Bir tane daha bulduk. Çıntarlar şarkısını bekliyoruz.
Ha. Ben de bekliyorum deyince benim bekliyor bu diyorum bu.
Evet. İşte bu. Görüyorsunuz. Tazecik ve yeni çıkmış. Evet. Buldukça topluyoruz. Böyle. Çok güzel bir görüntü. Ve devam ediyoruz. Çevresinde olabildiğince çok beyaz çıntar var. Ve aralarında çıktığı için hepsine tek tek bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar beyaz mantarlarımız. Bunlar da yanında çıntarlarımız. Güzel bir görüntü. Bulduk mu çok zevkli oluyor. Bulamasak da doğada gezmiş oluyoruz. O da çok zevkli oluyor. Şuna bakın Allah'ım, müthiş ya, tazecik. Yeni çıkmış. Acayip güzel. İşte bunları şimdi üzerine yağ koyacaksın, tereyağı, ve fırına atacaksın. Müthiş bir tadı olur. Tadını bilen zaten bilir. Bunun içinde toplar böyle dolaşır. Benimki biraz böyle hani yemekten çok bulması da çok hoşuma gidiyor. Çok zevkli oluyor. Arkadaşlar buraya bir iki bakacağım. Doğru oraya gideceğim. Ve videoyu da kapatmayacağım. Beraber araya araya gidelim. Şimdi gidelim o tarafa doğru. Oo, ağam bulmuş. Ferek şeylik çevresinde de devam ediyor. Evet, görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi. Oo. Gerçekten de şov. Oo, bu bölgede 10 kadar var zaten. Bir taraftan keselim ki kaybetmeyelim yerlerini. Devam ediyoruz. Şöyle. Mis. Mis. Bakın aynı yerde mor mantarı var ve bunlar çıntar değil. Buna dikkat ediyoruz.
Ben kaybetmeyeyim yerlerinde. Atladığım varsa göster. Bir buradan aldım, bir şuradan aldım. Şurada bir yerde bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Heh. Evet. Evet evet, işte bunlar. Olay budur. Bir taraftan da gök gürlüyor aynı zamanda. Aşağılarda. Yağmura yakalanmazsak iyi olacak. Evet. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Müthiş ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın nasıl bir bölgeye geldik. Şu gibi. Tazecik. Yeni yeni çıkıyor zaten. Yağıştan sonra çıkmış. Belli. Biraz üstünden kestik ama yapacak çok fazla bir şey yok. Bir taraftan da bakıyorum ki hani varsa bırakmayalım, toplayalım. Nerede bacanam? Ay maşallah.
Sen bir de buradan gittin mi?
Ben biraz daha yukarıdan geçtim de.
Ay burayı topladın ya. Aşağıdaydın ya.
Evet. Şurada da var bacanam. Aç. Evet işte. Şimdilik bu 2 kilo kadar falan oldu yaklaşık. Devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Bu mor mantar. Bilmediğimiz mantar almıyoruz arkadaşlar her zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çıntarlarımız baya baya büyümüşler. Ve gayet güzel olmuşlar. Ama taze. En güzel tarafı da bu. Büyüse de kurtlanıp çürümemiş. Evet. Şöyle alalım bunları kovamıza. Şurada var iki tane.
Burada var, burada var, bunlar çek.
Tamam, geliyorum. Evet. Şöyle. Görüyorsunuz. Bugün 24 Ekim. Bazı arkadaşlar sürekli geleceği geçen yıldan çektin sen bu videoları da inat ediyorlar ama değil. 2020'nin şeyinde. Evet. Vay. Maşallah.
Böyle yapılmaz.
Evet, şov yaptın bacanam ya. Bu ne? İşte bu.
Bak burada da var, onu unutma.
Evet.
İçerisini bir daha keselim.
Keselim.
Bu kurtlanmışı gördük.
Evet, bunlar bir bayağı bir şey yapmış. Yaşlanmış herhalde. Kurtlanmış. Artık onu ayıklayacağız. Başka çaresi yok. Bunlar kendinden büyüyüp daha büyüyemeyeceğiz diye kurtlanmaya başlamışlar. Bakın. Şu görüntüye baksanız arkadaşlar. İşte bu. Bir bölgede bulduğun anda hemen kova doluyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Avımız devam ediyor. Ve buluyoruz. Buldukça da topluyoruz. Gördüğünüz gibi. Taze. Taze. Şu anki durumumuz bu. Ve devam ediyoruz aramaya. Evet arkadaşlar, bakın. Şemsiye mantarı nasıl çıkmış arkadaşlar. Al dayı, al. Evet, şuna bak. Tabii ki bu samanlığını koruyor. Samanlığını koruduğu için o da altından tohumu da demek ki varmış. Patlayıp çıkmış. Hem bayağı da güzel çıkmış yani. Dayı bu tarafta da var bir tane bak.
Evet, şöyle. Bu yenilen bir mantar. Biliyorum. Bildiğim için alıyorum zaten. Bilmediğim mantarı da almam. Şemsiye mantarımızı çantamızı doldurduk. Gördüğünüz gibi. Şimdilik bu kadar. Bir şemsiye mantarı yeter diyoruz.
Bunu oraya koy ha.
Evet, bunu arabaya koyuyoruz. Bakalım bu bölgede çıntar var mı diye bir bakacağız. Kısmet olsa varsa var diyeceğiz. Yoksa yok diyeceğiz bakalım. Şimdiki ortamımızda böyle bir yer. Burası neresi? Denizli Honaz. Honaz'ın Yukarı Dağ Dere, Saklıgöl tarafında. Saklıgöl'ü biraz daha geçiyorsunuz Yukarı Dağ Dere'yi. Orada Abaş'la Saklıgöl arasındaki bir nokta. Görüyorsunuz. Ortam böyle çok güzel. Hava bulutlu. Ama bakacağız, arayacağız. Evet. Görünüyor dayı. Ta buradan 20-25 metreden bir tane gördük. Evet, ileride bir tane daha var. Bunları da dayım almayın diyor. Güz olduğu için ta karşılardan görünebiliyor. Yine çam ağaçları altında çalılık. Hani şemsiye mantarı bitsin yeter toplamayayım diyorum. Gördüğün zaman da <laughs> dayanamıyoruz. Ta karşıda da bir tane ben gördüm. Üşenmeyeceğim, gideceğim onu da alacağım. Ondan sonra almayacağım artık. Ve yukarıda daha hala sıra sırada gidiyor. Şimdi çok adet. Ben içinden bunları almayayım. Başka bir şey kalsın. Çünkü yeterli değil. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yolumuz devam ediyor. Yoruluyoruz. Buldukça da topluyoruz. Şu anki durumumuz bu. Devam ediyoruz aramaya. Evet arkadaşlar. Bugün 21 Kasım Cumartesi. Öğleden sonra işten çıktıktan sonra bir çıkalım. Çıntarlar çıkmıştı bir şey. Yalçın! Gel gel! Çıntarlar çıkmış mı diye bir bakalım dedik. Ama açıkçası çıntarımız pek yok. Ama gördüğünüz gibi şemsiye mantarı derseniz bayağı bir çıkmış.
Şemsiye mantarlarını göstereyim ben size. Şöyle. Evet. Gel gel. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşımı çağırdım aynı zamanda. Baya baya hani şemsiye mantarı çıkmış. Hiç boş dönmektense bakacağız. Ama şunu söyleyeyim. Çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba günü buraya çok güzel bir yağmur oldu. Sünger mantarı dediğimiz mantarlar var. Onlar çıkmış. Yeni yeni taze çıkıyor. Çıntar çıkması da muhtemelen bir görmesi gerekiyor. Güneş gördükten sonra hiç böyle çıkacak her yerde. Bu hafta sonu olmasa bile gelecek hafta eminim hava güneşli giderse bol şekilde toplarız. Ama bu gördüğünüz gibi buralarda şöyle göstereyim. Bayağı var. Geçmiş de olabilir Dezon da şurası dolu. Komple.
Bunlar yeni yani.
Bir bakalım. Şunları da al. Aldım. Şimdilik dolaşmaya ve toplamaya devam ediyoruz. Buralarda falan hep var Dezon da.
Burada da var.
Gördüğünüz gibi. Bu kadar çıntar bulsaydık herhalde bayağı bir sevinecek. Şurada gel bak.
Şurada bir yerde gördün mü?
Şu bizim şey dediğimiz şemsiye mantar dediğimiz, gördüğünüz gibi üstü şeyli, böyle ne diyeyim, kıllı gibi bileziği geziyor. Gezen bileziği var. Ondan sonra lamel yapısı böyle ama tabii bu biraz geçtiği için şey, ama tazeleri şöyle görüyorsunuz.
Tazelerini almak lazım.
Tazeleri burada. Şuna bir bak teyze oğlum da şey yapacak olursan şey. Esas şurada var bak, büyük büyük. Bir de orayı göstereyim arkadaşlar size. Ondan sonra bakalım bulabileceğiz mi? Onu da bilmiyorum da. Şöyle bence çoğu mantarcının hep görmek istediği bir şey. Şöyle göstereyim. Bakın. Şuradan başlıyor. Gördüğünüz gibi evet. Devam ediyor. Devam ediyor ve böyle. Buraya birikmiş. Şöyle. Olmuş. Ve hani güzel de büyümüşler. En azından bu bölgede toplamamışlar bunu. Gezdiğimiz arazi böyle bir yer. Bakın. Yalçın buraya baksana bir. Şuradan şöyle sıralanmış.
Şemsiye mantarı toplamaya devam ediyoruz. İnanın. Bu da gerçekten de tam vaktiymiş demek ki ve taze olmuş. Bakın. Şuna bakın. Evet, taze. Tertemiz, çok ıslanması şey de yok. Dayı bunlar torbaya katam gel. Oldum da zaten böyle. İri oldu.
Çekti mi çekti?
Çektim çektim dayı.
Oo taş mı?
Bakalım. İri olduğu için çantayı da zaten çok bir an önce dolduruyor.
Dolduracağız ya.
<laughs>
Bu karşıdaki benzer taş değil.
Bakalım. Evet. Orada da var. Hem arka arkaya sıralanmışlar. Gerçi biri taşmış herhalde de.
Burada bu şey.
Al dayı. Evet.
O karşıdaki taş neyi? Çalının yanı.
Şey, su şişesine benziyor dayı.
Bu değil.
Ha.
Karşıda var.
Ha o <laughs> evet. İnanın. Bakın tam ne kadar mesafeden görünüyor. Büyük olmasının avantajı. Hani ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Direkt olarak zaten. Al dayı al. Al sen al. Direkt olarak ta karşıdan görünebiliyor. Ve oldu mu da bayağı güzel oluyor. Bunun da zevkli toplaması çok zevklidir. Ama tabii ki benim favorim çıntardır. Bakalım kısmetimizde var mı?